Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Normal ayakları çekme kızım. Bu numaraları geçen şeyde de yemedik mülakatta. Bunda da yemeyiz. O yüzden kendin gibi ol.
Biliyorsun ama.
Eğer iyileştiysen çık güzel kızım benim.
Siz de çok iyi biliyorsunuz her şeyin yolunda olduğunu.
Bakacağız ona güzel kızım benim. Ne yaptın son mülakattan beri, var mı olumlu gelişmeler?
Yani olumsuz şekilde ilerlediğini de düşünmemiştim bir önceki mülakatın ama neden böyle devam ediyoruz anlamadım.
Üstüme saldırdın ya güzel kızım. Tişörtüm falan yırttın, beni öldürmeye çalıştın ya. O yüzden seni de akıl hastanesinden çıkarmadık ya.
Ama konuştuk bunları sonra sizinle.
Ne kadar sakin <laughs> sakin konuşuyorsun.
Küçük, küçük, küçük öfke problemlerim var sadece.
İyi hadi öyle olsun. İnşallah bugün çözmüş olursun onları da.
<chuckles>
Seni hayırlısıyla buradan yolcu eder miyiz?
Zaten.
Hiç ümidim yok, bakalım.
Hı.
Biliyorsun zaten prosedürleri de ben yine bunları maaş aldığımız için baştan her seferinde yapmak zorundayız. <clears throat> Şimdi sana normal olduğuna dair sorular soracağım.
Hı hı.
Bakalım normal misin?
Evet.
Normal misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Hı! Güzel. Kelimeler söyleyeceğim.
Tamam.
Aklına ilk geleni söyle.
Hı hı.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Kaplumbağa.
Nefret.
İyi başladım.
Hı hı.
Aman hangi anlamda? Tekerlek.
Mide. Çalıştım ona ya.
Aranızda konuşuyorsunuz değil mi hep?
Hı hı.
Geçeceğiz diye. Niye hiçbiriniz geçemiyorsunuz kız? <laughs> Çok garip davranıyorsun.
Halledeceğiz.
Şampuan. Tamam. Ona cevap verme, ona cevap verme kızım.
Hı hı. Biliyorsun bazı şeyleri.
Kur'an-ı Kerim.
Semiallahu limen hamide.
İyi bak bu güzel, buna iyi. Buna iyi cevap verdim. Tamamdır. Masa.
Neden? Ne oldu? Ne oldu? Hayır, yanlış bir...
Yok yok, yanlış bir şey yok ya, yanlış bir şey yok. Panikleme. Niye takmışsın, takıştırmışsın kız?
Ay bugün böyle heyecanlı çıkacağız ya buradan artık. Kurtulurum diye.
Çıkma süreci de çok uzun oluyor biliyorsun değil mi? Geçsen bile bir ay falan anca bitiyor senin o prosedürler.
Olur, olur, onu hallederiz. Biz konuştuk içeridekilerle.
Altına çiş yapma bugün.
Zaten yapmıyorum ki bir süredir, biliyorsun.
Geçen dedin bayağı topladık seni buradan kızım ya.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey olmadı. Onu siz yanlış anlamışsınız.
Tamam. Hayır, bez giymeyi de reddediyorsun.
<clears throat>
O içerideki çocukla ne yaptınız? O geçen dövmüştün çocuğu. Üstüne çay falan döktüğün çocuk.
<gasps> Bir tanem benim.
Siz ilişkiniz mi var sizin?
Barıştık biz onunla. Evet, evet.
Nasıl ilişki? Nefret ilişkisi mi var aranızda?
Yani simbiyotik diyorlar bize.
Simbiyotiği falan da mı biliyorsun? Bak normal insan belirtileri veriyorsun. Çok güzel.
Evet.
Çocuğu bir ay revire yatırdılar. Çok kötü dövmüşsün çocuğu.
Ama sevdiğiyle uğraşırmış insan.
Allah değil miydi o ya? <laughs> Pardon, özür dilerim.
<chuckles>
Tamam, şimdi normal insan sohbeti yapacağız. Bakalım normal insan mısın?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun ben de iyiyim de geçen başıma ne geldi hadi tahmin et. Ne oldu kızım? Hayda. Aş tak tak tak.
Ama tahmin et de düşünüyordum ben o sırada.
Yok o normal insanlar öyle tahmin et dediğimde ne oldu diye sorarlar.
Aa, soru söyle.
Evet.
Tüh be.
Eksiği yapıştırdım, kusura bakma. Yapacak bir şey yok. Tanıdık olsam bile biz eksiği yapıştırırız güzel kızım benim.
Ama her seferinde buna takılıyorum.
Ne yapayım kızım?
Hep burada oluyor.
Ne yapayım ya?
Hep aynı yerde tıkanıyorum. Ben ehliyeti
Evet burada kötüsün. Ehliyet mi aldın sen?
3.'de aldım ben.
Nerede aldın? Odanda aldın. Evet, neyse.
Niye? İçeride sürücü kursu var biliyorsun. Geçen birlikte gittik ya.
Var var. Birlikte oraya mı gittik birlikte?
Tamam, evet tamam. Neyse hadi iyiyiz. Sohbete kaldığımız yerden devam edebiliriz o zaman.
Kızım sohbete devam ediyoruz ama sen hiç ümit vaat etmiyorsun, ben sana söyleyeyim.
Ama deme öyle şeyler lütfen. Hadi bak çok iyiyim. Çok hazırım şu anda.
Bok hazırsın kızımcım ya.
Sinirlenince sinirlendi oluyor.
Çimenim.
Tövbe estağfurullah ya.
Şimdi son tura geçiyoruz istersen.
Tamam.
Burada eğer ki doğru tuşlara basarsan kızım ne olur? Buradan elini kolunu Kızım.
Nerede? Hayır hayır tamam şaka. <laughs> Şaka kendi aramızda.
Gerçekle şeyi artık ayırt edelim. Gerçekle şeyi ayırt edelim.
Evet zaten ayırt edebiliyoruz ya.
Tamam. Şimdi topluma faydalı olacağını düşünüyor musun?
Evet.
Neden evet?
Evet.
İyi, güzel. Güzel. Tonga'ya düşmüyor. Tonga'ya düşmüyor. Güzel. Başarılı.
Hı hı.
Tonga'ya düşmüyor.
Güzel.
Dışarıda insanlara şiddet uygulayacak mısın?
Hayır.
Senin için zor bir soru oldu. Senin için zor bir soru oldu.
Hayır tabii ki. Hayır tabii ki. Dışarıda değil. Hayır. Hayır hayır şaka şaka şaka.
Keftor.
Şaka.
Çocuk döver misin dışarıda çıkarsan eğer?
Erkek gibi mi?
Erkek mi dövüyorsun sen?
Değişiyor da durumdan duruma.
Tamam. Erkek gibi.
Da hayır, hayır.
Tamam.
Yani küçükse yok.
Beni geçen uzaylılar kaçırdı ya.
Yalan söylüyorsun.
Oo, çalıştın mı?
İşte bu, işte bu.
Genelde bunda düşer millet ya. Çok iyi.
Biliyordum, biliyordum.
Annem geçen uçtu. Ben de anneme dedim ki nereye uçuyorsun? Yemek hazırlayacaktın kadın nereye gitti falan dedim.
Annen geçen uçtu.
Geçen uçtu evet.
Sizi bizim doktora mı yönlendirsek?
Beni korkutuyorsun. <laughs> Beni korkutuyorsun. Ranzan'la konuştun ya geçen.
Ranzan mı?
Ranzan'la konuştun ya geçen. Ranzan bana geldi anlattı her şeyi. Seni bok çıkarırız kızım dışarı.
Ranzalar konuşamaz.
Bu gözünü karartmış bu orospu çocuğu. Bu çıkacak. <laughs> Bu çıkacak.
Deli misin?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
2 kere 2.
4.
Türkiye'nin başkenti neresi?
Ankara.
Allah Allah! Çıkacaksın yani.
Gidiyor, güzel gidiyor çok.
<laughs> Gördüm, gördüm, gördüm.
Hayır, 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 bir şey olmadı. Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Bok
Ya sana sus dedim.
kurula bok açıklarsın beni.
Ay, neyi, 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 kimi, nerede?
Tamam tamam kızım. Ha? Tamam tamam kızım, ben sorularımı sordum. O idrar kan değerleri falan onları da verirsin hemşireye. Biz senin bu şeyini, mülakat şeylerini bayağı bir inceleyeceğiz arkadaşlarla akşam. Bir şeyler falan da içeriz büyük ihtimalle.
Ne zaman açıklanır hocam? Hocam ne zaman açıklanır?
O tam belli olmuyor da.
Geçer miyim bu sefer artık? Ne diyorsun?
Geçersin geçersin kızım, geçersin de geçmeye de bilirsin ya.
Aa, neden?
Süreci biliyorsun.
Nasıl yani?
Biz biraz sarhoş bakıyoruz bu sonuçları, hani test ediyoruz da sarhoştuk, bir boş ver hemen.
Ne? Bize vermiyorsunuz.
Vermiyor muyuz?
Vermiyorsunuz.
İçmeyin kızım, delisiniz siz, gerek var mı size?
Ne alakası? İhtiyaçlarımız var bizim. İçeride kaç tane liste bıraktım sana. Geçen gün aynısını arkadaşıma da yaptınız. Bak ne oldu çocuk kendi kendine. Ondan sonra biz deli. Ha deli.
Bu çocuk ondan mı öldürdü kendini ya?
Sen kendini mi öldürdün?
Ondan sonra bir neye çıkarmıyorsun bizi? Bir de Hademe'yi dövmeyin kızım, tamam mı? Hademe'yi artık dövmeyin. Adamın iki çocuğu var.
Ama ne hademeyi dövmeyi neler yapıyor bize farkında mısın?
Kızım adam hiçbir şey yapmıyor. Dövmeyin Hademe'yi ya, tamam mı?
Hı hı.
Bahattin abi geçen adam yürüyemiyordu. Bana geldi ağladı. Sigara içerken ağladı adam, ağladı. Kocaman adam, 55 yaşında adam ağladı. <laughs> İçine bak. <laughs> Ben yani çok kötü bir süreçti.
Hı hı.
Tamam kızcağızım. <laughs> Tamam kızcağızım da ağzıma yapıştı.
Ay çok tatlısın yine bugün.
Tamam öyle yapalım o zaman. Doktora yürüme olayını çok konuştuk, tamam mı?
Ha? <laughs> Yok yok ondan bahsetmiyorum.
Yapma.
Bir şey yok ya. <clears throat> Bitti mi artık? Ay ben...
Beni korkutuyorsun. Tamam hadi. Çak beşlik bitti. Allah delisi seni.